Yedim lan sizi.
Kimi yiyorsun lan?
Acele etmeyin, acele etmeyin. Lan bu nereye gidiyor? Değişik.
Taner abi gel istiyorsan Taner abi.
Aldım gençler bunu da. Ben geleyim ya.
Bazel şuranın arkasında.
Dur kaskelik yapayım bir tane.
beş biri ben bir almam mı?
Bombedeyim.
Karşıdan birini aldım ben.
Allah delikanlı kardeşimsin ama biz daha fazlayız.
Geliyorum.
Ya kim kim yanıyor? <laughs> Yanıyorum diye bağırdı biri de.
Sağ oynayalım mı gençler direkt? Sağ temizleyelim mi en sağ?
Olur abi.
Bana bir şey lazım ya. Bana neydi onun ismi? Yelek.
Yelek çek şuradan.
Hemen çekiyorum.
O adamlar hepsi yanımda.
Ay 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 ay.
Gençler seksen altı kişi var önümde.
beş birim aldım geliyorum abi.
Abi pusuyorlar hemen önümüzde var.
Bomba yeme.
Bomba attı bir tane. Bir tane de ben atayım.
Bazel bekle, ben de geldim yanına.
Oha ya, o ne ya? Bombayı yere. Çok iyi be. Kendimi kaldırıyorum, kendimi kaldırıyorum.
Abi önde.
Gir gir.
O da tuttu.
Ha sağda var, sağda var.
Arka geldi abi. Fero abi arkan geldi. Fero abi arkan.
Allah onun canı var. Şey canı az.
Ben bak kaldırıyorum kendimi.
<laughs>
Dur, bırak beni, bırak.
Allah solda geldi ya.
Ya abi.
Aa,
İnşallah o kadar yaşarız. Fero çatıya gelsene. Çatı dolu.
tamam abi.
Ortadayım ben Ninja.
Tamam.
Karşımda direkt Fero.
Abi molotof atıyorlar.
Gel gel. Şuraya, şuraya koş. Koş Fero. Helal tamam. Onun lootu bize lazım. Adam indi.
Ah be, son anda kaçtı.
Nereye kaçıyor? Aldım onu Fero. Allah Fero mermim bitti.
Abi oynayacağım.
Bir dakika abi.
Ya nasıl ama ya?
Ah be Fero.
Şurada da adam var. Açıkta abi. Vur şunu.
Aynen aynen.
Aa, göremiyorum, vursanıza gençler.
Yukarı çıktı tekrar. Şunun minarenin arkasına geçti.
Şunu yaptı. Pusuyor mu hala orada?
Benim karşımda adam var mı? Bazel.
Abi şu...
Şurada var abi, bak şurada.
Oradan mı var?
Tamam patlattım ben bunu.
Okey.
Ama patladı.
Hala orada.
Emin misin?
Burada bir daha var, bir daha var burada.
Aynen önünde önünde.
Tamam aşağı indi. Canı bir canı bir.
Benim altımda bir daha vardı burada.
Tamam. Altımda, çukurda.
Aa en altta en altta.
Gençler çukura atlayalım mı beraber?
Aa en altta.
Gel.
Gel.
Atladım.
Atlayalım abi ya hak.
Yapıştır. Aldım bunu, aldım bunu.
Aa o kim lan?
Lan biri daha var.
Vurdun Cenk onu. Kaldırıyor kendini. Buradaki kendini kaldırıyor.
Benim kendi kaldırmam yok.
Heh.
Geri kendini kaldıran gitti mi?
Oğlum bu nasıl bir şeydi lan böyle?
Oğlum iyi pusmuşlar. İki kişilermiş.
Taner abi nerede?
Yemin ediyorum.
Taner abi nerede?
Buradayım, buradayım. O adamda kaldırma vardı değil mi? Onu alayım ben.
Sine.
Kardeşim ben Red Kit'im, sen
Vallahi bir hata yaptık ama.
Ben kovboya geldim.
bilmiyor musun ya?
Ah Allah Ferah abi şimdi.
Keşke sudan geç. Aksel sudan geçecek sağdan.
Şimdi yaşayacak.
Sen Red Kit'i tanımıyor musun?
Abi arkana yaslan.
Oo, ne biçim kastın?
Gidiyoruz.
Gayet yaslandım. Rahatım şu an.
Görüyor musun abi, Red Kit bile böyle süremiyor.
Sağdan arkaladık onları Aksel.
Nereye gittin?
Solu boş ver.
Yaptık ya.
Sağda kalabalık. İki ekip burası.
Bunlar abi biri aşağıda abi.
Aa önümüzde önümüzde.
Gördün adamı.
Önümüzde abi.
Abi onun belini kır abi.
Lan ötekinin canı bir. Ötekinin canı bir.
Gördüm onu.
Helalsin. Ben bir kendimi kaldırayım burada.
Tamam patladı iki kişi onlar.
Hangar içi de var.
Hangar içi var bir de önünde var.
Hangar içi iki.
Taner abi gel bu burada.
Hangar için canı az. Oyna oyna. Bazel oyna.
Taner abi buradakinin nereye gitti?
Haydi abi.
Buradaki... Burada var mıydı lan?
Tamam bunlar bitti abi. Bitti
Beni...
Var.
komple bitti.
Beni arkalıyordu.
Aa, Allah Allah.
En son beni arkalıyordu.
A V M mi var? A M R mi var onda bir şey var.
Bunları yok abi, almayacağım.
Abi şey var. P doksan var abi.
P doksan mermisi alırım.
Gel işte.
Ben de
Oo dolu önümüz
Okey.
öyle gördüm.
direkt.
Yapıştırıyorum direkt oraya gençler.
Küpte, küpte adamlar. Aynen aynen. Tam sağda.
Aynen gördüm. Durursan duvarda bomba bomba bir şeyler hallederiz.
Tur atayım mı etraflarında?
Abi direkt var ya tüm at.
Tur...
Buraya doğru geliyorlar.
İyi. At at at.
Dön dön abi dön. Dur, dur abi.
Bir tur daha atayım bekle. Burada dropta. Tamam.
At şu şu can.
Önümde gençler. Üst katta. Atladı.
Sağında da var abi. Şuraya kaçtı. Bir D B S'i var.
Ben candayım.
Tamam bunu baydım.
Tamam bittiler ya. Kaldırması var değil mi üsttekinin? Kendi kaldırıyor.
Ben vursun şey tane.
Yok tamam. Çekin direkt onu.
Kaldırdı abi, gel gel vur. Aha.
Tamam.
Abi.
Gel gel git.
Bu
Direkt bodozlama.
Ha,
Abi market market.
Aa market market market.
market market abi market.
Yürü yürü yürü.
Dalıyorum markete.
Aracı bindi.
Helal.
Okey, bu kadar. Hani bırakıyorduk lan bir kişiyi. <laughs>
Abi sen o planın burada işleyeceğine emin misin?
Bu neye dönmüş?
Baksana.
Ne olacak?
sekiz bin hertz olmasa o kastı.
Oo.
Oyun öldü.
Bayağı render.
Girdik girdik girdik.
Araç fight'ı mı?
Ee.
Gençler sağ ileride pusuyorlar genellikle. Soldan girmek daha mantıklı şu an.
Ay biri yatıyor.
Aa, dört kişi var, dört kişi.
Yılan yapıyor. Yılan yapıyor abi adam. Ba- Tam işaretimde gördün mü?
Yapıyor mu?
Bak bak şurada.
Ezeyim onu. Bekle o zaman.
Ez ez. Aha solda da var. Ona ez.
Allah vursanıza şunu.
Aa.
Baygın.
Ben de bir baydım.
Geri döneyim.
Bak biri şurada açık.
Onun kendi kaldırması vardı.
Etkinliktekiler de bakıyor. Etkinliktekiler de bakıyor.
Etkinliğe mi iddialı o zaman?
Şunların kendi kaldırması var abi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaldırsın kendini.
Bırak la kaldırsın.
Oo karşımız karşımız.
Hello.
Canı bir onun.
Aşağı atladı adam.
Hmm. Adam arkamızdan mı dolaşıyor? Aynen. Canı bir. Tamam. Lan mermim yoktu ya. Gel gel arabayla gidelim ya. Cenk gelsene.
Canı az abi. İkisinin de canı az.
Öyle mi? Hangarda oynayalım o zaman.
Ha, gir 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 sen vur. Önünde hemen. Hemen önümüzde bak. Pusuyor.
Ha, gördüm bunu.
Diğeri balyada.
Diğeri nerede?
Balyada yine. Ha yakınlaşmış. Gelmiş şurada. Helal.
Tamam, okey. Tamam, diğer, diğer adamlara gidelim ya direkt. Hiç uğraşmayalım.
Bir tane çat vurdum. Sabit duruyor.
Bak ikisi bu evde.
Gel gel rushlayalım oraya gel. Rushlayalım.
Ben direkt süreyim mi şeye? Neyse abi.
Sür sür sür. Sür bin.
Abi ikisi şu evde. Şu.
Tamam, okey.
Onu baygına gelmiştir ama biri.
Geldik, tamam, okey.
Bomba değil.
At bombanı.
Yanıyor.
Yanıyor yanıyor.
Helal.
Biri de arkaya mı kaçtı?
Arkaya kaçmış.
Bir tane abi ben seninle geleyim de bir saniye.
İki ayak yok. İki ayak sesi var burada.
Tam orada hemen önünde.
Tamam, okey. Bitti burası.
Helal. Lan bomba atmış adam.
Aslında direkt gitsek de vurursunuz ha.
Abi vallahi ben bakıyorum. Abi bak sabit duruyor. Vurursun abi.
Allah.
Neyse kendimi kaldırıyorum ben.
Aksel hangisini baydın?
Soldakini baydım.
Abi burada ağaçta.
Aldım. Bekle. Bekle. Kendini kalırsın, bir daha vurayım.
Kaldırmıyor.
Kaldırmıyor mu? <laughs> Kaldırmıyor.
Heh.
kırk yedi.
Total killimiz ne kadar? bir, iki, üç, kırk.
Oo.
kırk yedi. kırk yedi killimiz var.
Çok iyi.
on bir asistim var ha bak. Nasıl çaldırmışım killleri. Fero o kadar hasar nerede verdin lan sen?
Abi verdim ve on altı asistim.
Neyse dur, video kapanışı yapalım o zaman. Arkadaşlar bizim için gerçekten çok keyifli bir maç oldu. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bu gibi videoların devamı için arkadaşlar like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.